Genellikle Boğaz Çakrası olarak adlandırılan Vishuddha, vücudumuzdaki 5. çakramızdır. Vishuddha Çakrası hem sözlü hem de beden diliyle güçlü bir bağlantı kurar ve ifadeye, iletişime ve özgürlüğe açılan bir kapı görevi görür. Evet, Vishuddha Çakrasının sorumluluklarından biri vücut ve zihindeki kirleri detoksifiye ederek enerjiyi geri kazandırmaktır. Sağlıksız yiyecekler ve kirli hava boğaz çakrasını tıkarken aktif bir 5. çakra sağlığımızın korunmasına katkıda bulunur. Boğaz çakrasının acaba anlamı nedir? Merak ediyorsanız hep beraber şimdi boğaz çakrasının anlamı nedir? Bakalım. Sanskritçeden türetilen Vishuddha özellikle saf anlamına gelir. Düşüncelerimizin, sözlerimizin ve eylemlerimizin saflaştırılmasını ifade eder. Gerçek benliğimizi bulmamıza, kucaklamamıza ve açıklık, dürüstlük ve şefkatle iletişim kurmamıza yardımcı olur. Bu iletişimi kurmamızı sağlar. Boğaz çakrasının acaba yeri tam olarak neresidir diye merak ediyorsanız Vishuddha diye bilinen çakramız boğazımızın tabanında gırtlak merkezinde şurada bulunur. Fiziksel konumu nedeniyle genellikle 5. çakra boğaz çakrası olarak adlandırılır. Bu şekilde biz biliriz. Konumlandırılmasının ayrıca tiroid ve paratiroid bezlerinin yanı sıra gırtlak ve dil gibi onu çevreleyen organ ve bezler üzerinde de doğrudan bir etkisi olduğunu biliyoruz. Sonuç olarak dengeli bir 5. çakra bu bölgedeki fiziksel bedenin ağırlıklı işleyişinin yanı sıra gerçek sesimizi ve benlik duygumuzla olan duygusal ve ruhsal bağlantımızı da teşvik eder. Evet, Vishuddha çakrayı anlatmaya devam ediyoruz. Şimdi boğaz çakrasının acaba özellikleri nedir? Bunları merak ediyorsak hemen bunları söyleyelim. Elemanı uzay ya da akaşa diye bilinir. Vishuddha çakrasının unsuru uzay veya akaşadır.
Uzayın yaratma ve genişletme potansiyeline sahip olduğu gibi uzay, bakın uzay unsuru da düşüncelere, fikirlere, duygulara şekil ve madde vermemizi sağlar. Evet, Vishuddha çakrasından bahsetmeye devam ediyoruz. Gerçeği aramanın ve söylemenin enerjisini de sembolize eder. Vishuddha çakrası aynı zamanda gerçek benliğimizle olan iç sesimizi, iletişimimizi de buna da yönelir. Bu çakra dengelendiğinde ne olur diye merak ediyorsanız, bu çakra dengelendiğinde bu unsur net bir ifadeyi ve güzel ve etkili bir iletişimi kolaylaştırır. Rengini merak ediyorsanız burada mavi rengi kullanıyoruz. Mavi renk bize gerçeği söyleme gücünü sağlayan iletişimin rengini veriyor. İletişimimizi kuvvetlendiriyor. Ve Vishuddha rengini görselleştirmek, yani bu mavi rengi görselleştirmek iletişimimizde açıklığı, huzuru ve uyumu teşvik ederek onu harekete geçirmeye ve de dengelemeye yardımcı olabiliyor. Mavi rengi iletişiminizi arttırmak istiyorsanız, aktif etmek istiyorsanız mavi rengi kullanabilirsiniz. Şimdi boğaz çakrasının acaba açık olduğunun belirtileri nelerdir? Bunları merak ediyorsanız öncelikle şuna bakıyoruz. Vishuddha çakrası açık ve dengeli olduğunda hayatımızı fiziksel ve duygusal olarak olumlu yönde etkileyen bir dizi derin ve fayda sağlayabilirsiniz. Şimdi aşağıda dengeli ve açık bir Vishuddha çakrasının en yaygın belirti ve semptomlarından bazılarını sizlerle paylaşacağım. Özellikle eğer Vishuddha çakrası, yani boğaz çakramız açıksa açık bir iletişim, açık bir 5. çakra bunu bize gösterir. Kendimizi net bir şekilde ifade etme ve güvenli bir şekilde ifade etmemizi sağlar. Düşünce ve duygularımızla başa çıkma yeteneğimizi de ne yapar? Geliştirir. Kişisel veya profesyonel olsun hayatımızın tüm alanlarında etkili iletişimi teşvik eder. Önemlidir. Hem de çok önemlidir boğaz çakramız. Peki tıkanmış boğaz çakrasının acaba belirtileri nelerdir diye merak ediyorsanız şimdi bunları söyleyelim. Vishuddha çakrasının enerjisi eğer dengesiz veya engellendiği zaman iletişimimiz bozulur.
İçsel benliğimiz ve başkalarını dinlemeyi reddederek iç ve dış bağlantılarımızın etkilerinde bir tıkanıklık, bir blokaj görülür. Bu tıkanıklık hem duygusal hem de fiziksel refahımızı birçok şekilde tabii ki ne yapar? Etkileyebilir. Bazı yaygın tıkanmış boğaz çakrasının semptomlarına daha yakından bakalım diye merak ediyorsanız onlara da beraber bakalım. Özellikle ifadede zorluk, engellenmiş yaratıcılık, uyumsuz ilişkiler, yargı korkusu, fiziksel belirtileri acaba nelerdir boğaz çakrasının diye baktığımızda da tıkanma olduğunda fiziksel bedende de sağlık sorunlarına bakın neden olabilir. Bunlar nelerdir diyorsanız da boğaz çakrasında tıkanma olduğunda fiziksel belirti olarak ne olur? Boğukluk, tiroid sorunları, çene gerginlikleri, boyun ağrısı, sık sık baş ağrıları boğaz çakrasının bize tıkanıklık olduğunu gösterir. Geldik boğaz çakra için, boğaz çakramız için kullanabileceğimiz olumlamalara. Olumsuz inançları yeniden programlamak ve dengeyi teşvik etmek için bu boğaz çakrasının onaylamalarını, olumlamalarını tekrarlayabilirsiniz. Kendinden emin ve kolaylıkla iletişim kuruyorum. Aklımı söyleyerek kendimi rahat hissediyorum. Konuşma ve dinleme konusunda dengeliyim. Ben aktif bir dinleyiciyim. Gerçek düşüncelerimi net bir şekilde söylüyorum. Net sınırlar koyuyorum. Doğruyu duyuyorum ve söylüyorum. Saygı ve cesaretle iletişim kuruyorum. Benim sesim gereklidir. Yaratıcılığımı ifade etmekte özgür hissediyorum. Çakraların nasıl açılacağını ve engellerinin nasıl kaldırılacağını öğrenmek zihin ve bedenin ve ruhun sağlığının çalışması için aslında çok önemlidir. İletişim yaşamın tüm yönlerinin etkilendiği için 5. enerji merkezi özellikle çok önemlidir. İç sesinize doğrudan bir çizgiyle kendinizi otantik bir şekilde ifade edebilecek ve istediğiniz yaşam için bir vizyon yaratabileceksiniz. 5. çakra bizim için gerçekten çok önemli. 5. çakrayı açmak için sizlere ne yapacağız sevgili gönül dostlarım? Hipnotik şifa ile enerji göndereceğim. Ve bu enerjiyi alabilmeniz için öncelikle Işıkları kapatıyorsunuz. Televizyonlar kapanıyor. Ses olmuyor. Kimse olmuyor odada. Karanlık bir yerde özellikle izlemenizi ve dinlemenizi, kulaklık ile dinlemenizi de tavsiye ediyorum. Önce niyet ediyorsunuz. Daha sonra nefes çalışmalarına başlıyorsunuz. Şimdiden şifa olsun tüm izleyicilerimize, tüm takipçilerimize, yeniden arkadaşlarımıza. Hadi bakalım şifa olsun diyoruz. Hadi bakalım şifa olsun diyoruz. Evet, şimdi boğaz çakramız için hipnotik şifa ile size şifa enerjisi göndermeye niyet ediyorum. Siz öncelikli olarak daha önce de söylediğimiz gibi ışıkları kapatıyorsunuz. Televizyonu kapatıyorsunuz. Sakin bir odada özellikle kulaklıkla buradaki bu uyumlanmaya, bu güzel enerji uyumlanmaya niyet ediyorsunuz. Şimdi öncelikli olarak nefes alıyorsunuz, nefes veriyorsunuz ve buna devam ediyorsunuz. Niyetler tabii yapılıyor. Nefes almaya, nefes vermeye devam ediyorsunuz. Nefes almaya, nefes vermeye devam ediyorsunuz. Devam edin. Hissedin. Aldığınız her nefes sizi daha da derine götürdüğünü hissedin. Daha da derine, daha da derine. Güzel. Hissedin şimdi. Kapatın gözlerinizi. Benden size gelecek olan enerjiyi almaya niyet edin. Hadi bakalım. Hazır mısınız?
Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şimdi videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı unutmayın. Sevdiklerinizle bu enerjiyi aktif ediyorsanız, aktif etmek istiyorsanız paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza da eğer beğendiyseniz bu tarz içerikler için bize abone olmayı sakın unutmayın. Aşkla diyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Aşkla.